Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem Risale-i Nur T V izleyicileri, bugün dersimiz e, sözlerden on yedinci söz. E, Bismillahirrahmanirrahim. İnna cealna ma alel ardı zineten leha linebluvehum eyyuhum ahsenu amela ve enna leca'ilûne mâ aleyhâ sa'iden cürüzâ ve mel hayâtud dünya illâ la'ibun ve lehvun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yeryüzünde ne varsa biz dünya için bir süs olarak yarattık ki insanlardan hangisi daha güzel işler yapacak diye onları imtihan edelim. Onun üzerindeki her şeyi biz elbette kupkuru bir toprak haline getireceğiz. Kehf suresi yedi ve sekizinci ayetler. Dünya hayatı ancak bir oyun ve bir oyalanmadır. En'am suresi otuz ikinci ayetler. Bu söz iki âli makam ve bir parlak zeyilden ibarettir. Halik-i Rahim ve Rezzak-ı Kerim ve Sani Hakim şu dünyayı alemi ervah ve ruhaniyat için bir bayram, bir şehrain suretinde yapıp, bütün esmasının garaib-i nukuşuyla süslendirip, küçük büyük, ulvi süfli her bir ruha ona münasip ve o bayramdaki ayrı ayrı hesapsız mehasin ve inamattan istifade etmeye muvafık ve havas ile mücehhez bir ceset giydirir. Bir vücudu cismani verir. Bir defa o temaşagaha gönderir. Hem zaman ve mekan cihetiyle pek geniş olan o bayramı asırlara, senelere, mevsimlere, hatta günlere, kıtalara taksim ederek her bir asrı, her bir seneyi, her bir mevsimi, hatta bir cihette her bir günü, her bir kıtayı birer taife ruhlu mahlukatına ve nebati masnuatına birer resmi geçit tarzında bir ulvi bayram yapmıştır. Ve bilhassa ruh-i zemin, hususan bahar ve yaz zamanında masnuat-ı sagirenin taifelerine öyle şaşalı ve birbiri arkasında bayramlardır ki tabakat-ı aliyede olan ruhaniyatı ve melaikeleri ve sekene-i semavatı seyre celbedecek bir cazibedarlık görünüyor. Ve ehli tefekkür için öyle şirin bir mütalagah oluyor ki akıl tarifinden acizdir. Fakat bu ziyafet-i ilahiye ve bayram-ı Rabbaniye'deki ismi Rahman ve Muhyi'nin tecellilerine mukabil ismi Kahhar, ismi Mümit, Firak ve Mevt ile karşılarına çıkıyorlar. Şu ise vesiat rahmeti külle şeyin, Rahmetim her şeyi kaplamıştır. Rahmetinin vüs'ati şumulüne zahiren muvafık düşmüyor. Fakat hakikatte hiçbir ciheti muvafakati, hakikatte birkaç ciheti muvafakati yani uygunluğu, uygunluk yönü vardır. Bir ciheti şudur ki, Sani Kerim, Fatır Hakim her bir taifenin resmi geçit nöbeti bittikten ve o resmi geçitten maksut olan neticeler alındıktan sonra ekseriyet itibariyle dünyadan merhametkârane bir tarz ile tenfir edip, yani nefret verip usandırıyor. İstirahate bir meyil ve başka bir aleme geçmeye bir şevk ihsan ediyor. Ve vazife-i hayattan terhis edildikleri zaman vatan-ı aslilerine bir meyelan-ı şevkengiz ruhlarında uyandırıyor. Hem o Rahman'ın nihayetsiz rahmetinden uzak değil ki nasıl vazife uğrunda mücahede işinde telef olan bir nefere şehadet rütbesini veriyor ve kurban olarak kesilen bir koyuna ahirette cismani bir vücudu baki vererek sırat üstünde sahibine burak gibi bir bineklik mertebesini vermekle mükafatlandırıyor. Öyle de sair ziru ve hayvanatın dahi kendilerine mahsus vazife-i fıtre-i Rabbaniyelerinde ve evamir-i Sübhaniye'nin itaatlerinde telef olan ve şiddetli meşakkat çeken ziruhların onlara göre bir çeşit mükafat-ı ruhaniye ve onların istidatlarına göre bir nevi ücret-i maneviye o tükenmez hazine-i rahmetinde bait değil ki, yani uzak değil ki bulunmasın. Dünyadan gitmelerinden pek çok incinmesinler, belki memnun olsunlar. La ya'lemul gaybe illallah. Gaybı Allah'tan başkası bilemez. Lakin ziruların en eşrefi ve şu bayramlarda kemiyet ve keyfiyet cihetiyle en ziyade istifade eden insan, dünyaya pek çok meftun ve müptela olduğu halde dünyadan nefret ve alemi bekaya geçmek için eser rahmet olarak iştiyakengiz bir halet verir. Kendi insaniyeti dalalete, dalalette boğulmayan insan o haletten istifade eder, rahatı kalbine gider. Şimdi o haleti, o haleti intac eden vecihlerden numune olarak beşini beyan edeceğiz. Birincisi, ihtiyarlık mevsimiyle dünyevi ve güzel ve cazibedar şeyler üstünde fena ve zevalin damgasını ve acı manasını göstererek o insanı dünyadan ürkütüp o faniye bedel bir baki matlubu arattırıyor. İkincisi, insanın alaka peyda ettiği bütün ahbaplardan, sevdiklerinden yüzde doksan dokuzu dünyadan gidip diğer bir aleme yerleştikleri için o ciddi muhabbet saikasıyla o ahbabın gittiği yere bir iştiyak ihsan edip mevt yani ölüm ve eceli mesrurane yani sevinerek e, karşılattırıyor.
Üçüncüsü, insandaki nihayetsiz zayıflık ve acizliği bazı şeylerle ihsas ettirip hayat yükü ve yaşamak tekalifi ne kadar ağır olduğunu anlattırıp istirahate ciddi bir arzu ve bir dar diyar ahire, yani diğer bir dünyaya gitmeye samimi bir şevk veriyor. Dördüncüsü, insanı mümine nur iman ile gösterir ki mevt, ölüm idam değil, tek bir mekandır, yer değiştirmektir. Kabir ise zulümatlı bir kuyu ağzı değil, nuraniyetli alemlerin kapısıdır. Dünya ise bütün şaşasıyla, güzelliğiyle ahirete nispeten bir zindan hükmündedir. Elbette zindan-ı dünyadan bostan-ı cinana, yani cennet bahçesine çıkmak ve müz'iç dağdağlı hayat-ı cismaniyeden alemi rahata ve meydanı tayaran ve ervaha, yani ruhlar gibi uçarak ruhlar alemine geçmek ve mahlukatın sıkıntılı gürültüsünden sıyrılıp huzur-u Rahman'a gitmek bin can ile arzu edilir bir seyahattir, belki bir saadettir. Beşincisi, Kur'an'ı dinleyen insana Kur'an'daki ilm hakikat ve nuru hakikatle dünyanın mahiyetini bildirmekliği ile dünyaya aşk ve alaka pek manasız olduğunu anlatmaktır. Yani insana der, ispat eder ki dünya bir kitab-ı samedanidir. Huruf ve kelimatı nefislerine değil, belki başkasının zat ve sıfat ve esmasına delalet ediyorlar. Öyleyse manasını bil, al, nukuşunu bırak, git. Hem bir mezradır, yani bir tarladır. Ek ve mahsulünü al, muhafaza et, muzahrafatını yani artık maddelerini at, ehemmiyet verme. Hem her biri hem birbiri arkasında daim gelen geçen ayneler mecmuasıdır. Öyleyse onlarda tecelli edeni bil, envarını, nurlarını gör ve onlarda tezahür eden esmanın, Allah'ın güzel isimlerinin tecelliyatını anla ve müsemmalarını sev ve zevale ve kırılmaya mahkum olan o cam parçalarından alakanı kes. Hem seyyar bir ticaretgahtır. Öyleyse alışverişini yap, gel ve senden kaçan ve sana iltifat etmeyen kafilelerin arkalarından beyhude boşa koşma, yorulma. Hem muvakkat bir seyrengahtır. Öyleyse nazar-ı ibretle bak. Zahiri çirkin yüzüne değil, belki cemali bakiye bakan, Allah'ın güzelliğine bakan gizli güzel yüzüne dikkat et. Hoş ve faydalı bir tenezzüh yap. Dön ve güzel manzaraları ira eden, gösteren ve güzelleri gösteren perdelerin kapanmasıyla akılsız çocuk gibi ağlama, merak etme. Hem bir misafirhanedir bu dünya.
Öyleyse onu yapan Mihmandar-ı Kerim'in izni dairesinde ye, iç, şükret. Kanunu dairesinde işle, hareket et. Sonra arkana bakma, çık git. Her zekerane fuzuli bir surette karışma. Senden ayrılan ve sana ait olmayan şeylerle manasız uğraşma. Ve geçici işlerine bağlanıp boğulma gibi zahir hakikatlerle dünyanın iç yüzündeki esrarı gösterip dünyadan müfarakatı, ayrılığı gayet hafiflettirir. Belki hüşyar olanlara sevdirir ve rahmetinin her şeyde ve her şe'ninde bir izi bulunduğunu gösterir. İşte Kur'an şu beş vecihe işaret ettiği gibi başka hususi vecihlere dahi ayat-ı Kur'aniye, Kur'an ayetleri işaret ediyor. Değil yazıklar olsun o kimseye ki şu beş vecihten bir hissesi olmayan. on yedinci sözün ikinci makamı haşiye. Bu ikinci makamdaki parçalar şiire benzer fakat şiir değiller. Kasti e, nazmedilmiştir. Kasti nazmedilmemişler. Yani e, bilerek e, böyle düzenlenmemiş. Belki hakikatlerin kemali intizamı cihetinde bir derece manzum suretini almışlar. Bırak biçare feryadı beladan gel tevekkül kıl. Zira feryat bela ender, hata ender, beladır bil. Bela vereni buldunsa ata ender, safa ender, beladır bil. Bırak feryadı şükür kıl, manendi bela bil, dema keyfinden güler hep gül mül. Ger bulmazsan bütün dünya cefa ender, fena ender, hebadır bil. Cihan dolu bela başında varken ne bağırırsın küçük bir beladan gel tevekkül kıl. Tevekkül ile bela yüzünde gül, ta o da gülsün. O güldükçe küçülür, eder tebeddül. Bil ey hotkam, bu dünyada saadet terki dünyada. Hudabin isen o kafidir, bıraksan da bütün iş, bütün eşya lehinde. Ger hodbin isen helakettir ne yaparsan bütün eşya aleyhinde. Demek terki gerektir her iki halde bu dünyada. Terki demek hüda mülkü, onun izni, onun namıyla bakmakta. Ticaret istiyorsan ger şu fani ömrünü bakiye tebdil, tebdil de. Eğer nefsine talip isen çürüktür hem temelsiz de. Eğer afakı ister isen fena damgası üstünde. De, demek değmez ki alınsa çürük maldır hep bu çarşıda. Öyle ise geç iyi mallar dizilmiş arkasında.
Siyah dutun bir meyvesi. E, o mübarek dut başında eski Said, yeni Said lisanıyla e, söylemiştir. E, muhatabım Ziya Paşa değil, Avrupa meftunlarıdır. Mütekellim, konuşan nefsim değil, tilmizi Kur'an namına kalbimdir. Geçen sözler hakikattir, sakın şaşma, hududundan hazer aşma. Ecanip fikrine sapma, ecnebiler fikrine sapma, dalalettir kulak asma, eder elbet seni nadim pişman. Görürsün en ziyadarın, zekavette alemdarın, o hayretten her daim eyvah, kimden kime şekva edeyim, ben dahi şaştım. Kur'an dedirtir, ben de derim, hiç de çekinmem. Ondan ona şekva ederim, sen gibi şaşmam. Hak'tan hakka feryat ederim, sen gibi aşmam. Yerden göğe dava ederim, sen gibi kaçmam. Ki Kur'an'da hep dava nurdan nuradır, sen gibi caymam. Kur'an'dadır hak hikmet, ispat ederim. Muhalif felsefeye beş para, muhalif felsefeyi beş para saymam. Furkan'dadır elmas hakikat, dercan ederim, sen gibi satmam. Halktan hakka seyran ederim, sen gibi sapmam. Dikenli yolda tayran ederim, sen gibi basmam. Ferşten arşa şükran ederim, sen gibi asmam. Mevte, ecele dost bakarım, sen gibi korkmam. Kabre gülerekten girerim, sen gibi ürkmem. Ejder ağzı, vahşet yatağı, hiçlik boğazı sen gibi görmem. Ahbaba kavuşturur beni, kabirden darılmam, sen gibi kızmam. Rahmet kapısı, nur kapısı, hak kapısı, ondan sıkılmam, geri çekilmem. Bismillah diyerek çalıyorum haşiye bir, eyvah diyerek kaçmıyorum, arkama bakmam, dehşet de almam. Elhamdülillah diyerek rahat bulup yatacağım, zahmeti çekmem, vahşette kalmam. Allahu Ekber diyerek ezanı haşrı işitip kalkacağım haşiye iki, İsrafil'in ezanı fecr haşirde işitip, İsrafil'in ezanını ve haşrin fecrində sabahında işitip Allahu Ekber diyerek kalkacağım. Salat-ı Kübra'dan çekilmem, Mecma-ı Ekber'den çekinmem, Mahşer-i Ekber'den çekinmem, Mescid-i Azam'dan çekilmem. Lütfü Yezdan, Nur-u Kur'an, feyz-i iman sayesinde hiç üzülmem. Durmayıp koşacağım, Arş-ı Rahman zilline uçacağım, sen gibi şaşmam inşallah.
Evet, dersimiz bugün burada e, dersimize son veriyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.